Bu videoya tıkladınız çünkü dijital pazarlamada geleceğin nerede olduğunu ve hangi yeteneklerin size gerçekten değer katacağını merak ediyorsunuz. Belki de acaba doğru yolda mıyım diye düşünüyorsunuz. İşte bugün sizinle yol haritanızı paylaşacağım. Ve aslında önümüzdeki yıllarda size daha fazla para kazanmanızı sağlayacak o 4 yeteneği paylaşacağım. Herkese merhaba, ben Gökçe. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalda dijital pazarlamadaki en güncel trendleri, kariyer stratejilerini ve dijital pazarlamayı nasıl öğrenebileceğiniz hakkında videolar paylaşıyorum. Bugün de dijital pazarlama için en değerli 4 yeteneği masaya yatırıyoruz. Bildiğiniz üzere dijital pazarlama sürekli değişiyor, sürekli yeni trendler çıkıyor ve bu trendler yüzünden de aslında bizim de sahip olmamız gereken bilgi ve yeteneklerimiz, becerilerimiz değişiyor. Eskiden işe yarayan yöntemler de artık değerini kaybedebiliyor. Ama bu değişim aynı zamanda yeni fırsatlar da demek ve eğer belki kariyerinizin daha yeni başındaysanız bu becerileri de kendinize katarak aslında çoğu kişinin önüne geçebilirsiniz. Daha iyi yerlerde ve daha iyi maaşlara çalışabilirsiniz. Kendi tecrübelerimden ve sektörden gözlemlediğim kadarıyla aslında bu 4 yeteneği belirledim ve sizinle paylaşacağım. Eğer bilmiyorsanız ben şu an Londra'da bir dijital pazarlama ajansında Senior Paid Media Consultant olarak çalışıyorum. Bundan öncesinde de Türkiye'de Beymen gibi markalarda çalıştım ve 4 senelik de bir tecrübem mevcut. Aynı zamanda bu sektörde uluslararası konferanslarda konuşmalar yapıyorum ve bu sayede de kendi alanımdan birçok insanla tanışma fırsatı yakalıyorum. Bu konferanslar, meetuplar sayesinde de birçok yeniliği gözlemleme fırsatı yakalıyorum. Aynı zamanda kendi işe alım sürecinde de etkili olan bir yöntemle başlayalım. AI dijital pazarlamayı bitirecek mi diye korkmaktansa AI'yı dijital pazarlamada nasıl kullanabiliriz diye düşünmeye başlayabilirsiniz. Örneğin Duolingo gibi dev şirketler AI First yaklaşımına geçiyor. Yani operasyonlarının merkezine yapay zekayı koyuyor. Ve AI araçlarını iyi kullananlar, projelerde verimliliği arttıranlar öne çıkıyor ve daha fazla seçiliyorlar. O yüzden sizin AI literatürüne hakim olmanız, AI konusundaki yenilikleri takip etmeniz ve AI tool'larını kullanabiliyor olmanız çok önemli. Çünkü aslında işinizi belki eskiden bir saatte yapıyorsanız şu anda yarım saatte, 15 dakikada yapabiliyorsunuz.
AI benim tez konumdu ve farklı AI modellerini kullanarak Google Ads için ad copy'ler ürettim farklı modellerle ve bu modelleri de bir teste sokup karşılaştırdım. Bunun sonucunda da aslında farklı metrikleri inceleyerek hangi AI modelinin daha fazla bize insanın oluşturduğu bir ad copy'dense ne kadar bize aslında yüksek klik getirdiğini, klik oranını getirdiğini analiz ettim. Bununla ilgili de yine konuşmalarda yaptım, farklı meetup'larda. İlk olarak aslında bu şekilde başladım diyebilirim. Ardından işimde de yine kullanmaya devam ettim. AI konusundaki yenilikleri takip ettim. Ve aslında küçük bir yine AI tool'larını kullanarak dijital pazarlamada kullanabileceğimiz küçük bir araç ürettim. Onu da aslında yine kendi işimizde internal olarak kullanmak için. Ve birçok AI yeniliğini takip ettim. Bu yüzden de aslında şirkette menajerlerin katıldığı AI oturumlarına ben de katılma fırsatı yakaladım. Çünkü bu konuda bilgim olduğunu fark ettikleri için bunu kullanmam için daha fazla geliştirmeme olanak sağlıyorlar. Kendi menajerim de aslında AI konusunda bilgili olduğum ve tutkulu olduğum için bu konuda da beni hep övüyor açıkçası. Yani bu da işte size fark yaratacak bir nokta oluyor. Dijital pazarlamayı eğer sadece kampanyaları kurmak gibi bir süreç olarak düşünüyorsanız tabii ki AI'ın dijital pazarlamayı bitireceğini düşünüyor olabilirsiniz. Ama aslında dijital pazarlama bunun çok küçük bir parçası. Örneğin biz iş yerinde Meta reklam kurulumları için bir AI tool'u kullanıyoruz ve hızlıca reklamları kurabiliyoruz. Çünkü asıl mesele reklamı kurmak değil, reklamı analiz etmek, optimize etmek ve stratejiyi kurmak. O yüzden de yakın gelecekte AI'ın işimizi bitireceğini düşünmüyorum. İşimizi kolaylaştıracağını düşünüyorum. Bu tarz biraz daha aslında zaman alan reklam kurulumları gibi süreçleri de hızlandırarak bizim daha fazla optimizasyon yapmamıza olanak sağlayacak. Daha fazla buna vakit ayırabileceğiz. Peki siz AI konusunda nasıl kendinizi geliştirebilirsiniz? Hem kendi takip ettiğim kaynakları paylaşmaya çalışacağım, hem de kendi iş akışınıza nasıl entegre edebileceğinizden bahsedeceğim. Öncelikle ChatGPT'yi ya da Gemini'yi kullanmaktan çekinmeyin. İş süreçlerinize entegre etmeye çalışın. Örneğin ben genelde bir iş arkadaşı gibi düşünüp onunla beyin fırtınası yapmak için kullanabiliyorum. Kendi fikirlerimi yazıyorum. Başka nasıl geliştirebiliriz diye konuşuyorum. Bazen data analizinde kullanıyorum. Bazen audience için önerilerde kullanıyorum. Çok farklı alanlarda kullanabilirsiniz. Google'ın, OpenAI'ın ve Anthropic'in AI eğitimlerine bakabilirsiniz. Ben açıklamalara linkini bırakacağım. Yani aslında ben Instagram'da çok fazla görüyorum. Herhangi bir AI tool'unu kullanmak demek AI konusunda çok fazla yetkin ve bilgili olmak demek olmuyor. O yüzden yine bu tarz içeriklere de dikkat edebilirsiniz. Yine takip ettiğiniz kaynağı dikkatli bir şekilde seçmeye özen gösterin. O yüzden yapay zeka ile ilgili şeyleri de Instagram'dan takip etmenizi önermiyorum. LinkedIn'den takip edebilirsiniz ya da benim kanalımdan takip edebilirsiniz. Aynı zamanda bir YouTube kanalı daha önerebilirim. SEO Agency'nin AI konusunda canlı yayınları oluyor. Onları da mutlaka takip etmenizi öneririm. Gerçekten Yiğit ve Ozan bu konuda bence Türkiye'nin en bilgili insanlarından iki kişi. Ben de zaten birçok şeyi onlardan öğreniyorum. O yüzden böyle Türkçe bir kaynağa da erişiminiz varken mutlaka eğer bu konuda gerçekten kendinizi geliştirmek istiyorsanız, sadece bir AI tool kullanmanın ötesine geçmek istiyorsanız, bunu literatür olarak öğrenmeyi, yenilikleri takip etmek istiyorsanız mutlaka ve mutlaka onların yayınlarını da takip etmenizi öneririm. Yine açıklamalara linkini bırakacağım. Bir de benim tabii ki sektörde en fazla takip etmeyi sevdiğim newsletterlardan biri Superhuman'ın newsletter'ını takip etmenizi öneririm. Bu da AI konusundaki tüm gelişmeleri size mailinize ileten çok güzel bir bülten. O yüzden Superhuman newsletter'ını da takip etmeyi unutmayın. Bunu size çoğu yer söylemeyecektir. Ve yine aslında dijital pazarlamada AI nasıl kullanıldığının örneklerini görmek için LinkedIn'den çeşitli blog yazılarını takip edebilirsiniz. Bu konuda birçok literatür araştırması yapmış ve sektörde insan dinlemiş olarak size AI konusunda bu güvenilir kaynakları paylaşabilirim. Bazen içeriklerimden ilham alınıp paylaşıldığını da görüyorum. Bunlar tabii ki benim için çok mutlu edici. Sizlere güzel kaynaklar paylaşabiliyorsam ne mutlu bana. Ama bazen de böyle birebir alındığını da görebiliyorum herhangi bir kredi verilmeden. Bunlar da benim için biraz üzücü oluyor. O yüzden lütfen referans vermeyi unutmayın. Şimdi geçelim ikinci yeteneğe. Aslında dijital pazarlamanın çok büyük bir kısmı veri analizinden, formüllerden ve veriyi aslında görselleştirmekten geçiyor. Ve siz bu konuda ne kadar kendinize yatırım yaparsanız çok daha fazla diğer insanlardan sivrilebiliyorsunuz. Ben burada Business Intelligence and Digital Marketing üzerine bir yüksek lisans yaptım. İş zekası üzerine aslında ve data analizi, data görselleştirme üzerine çok güzel bilgiler öğrendim. Ve bunun da işe alınma sürecimde etkili olduğunu size söyleyebilirim. Kampanyalarınızın ne kadar başarılı olduğunu, hangi stratejilerin işe yaradığını anlamak için veriyi okuyabilmek şart. Örneğin her pazartesi bu bir aslında standarttır. Her dijital pazarlamacı haftalık bir rapor yapar, bir analiz yapar. Onu markada da olsanız, ajansta da olsanız ilgili yöneticilere sunarsınız. Ve bu sunumda da datayı iyi bir şekilde analiz etmeniz, datayı görselleştirmeniz ve aslında basit bir şekilde karşı tarafa aktarmanız gerekiyor. İyi bir şekilde aslında Excel ya da Google Sheet kullanmak, Google Analytics 4'ü kullanmak, holistik bir şekilde dataya bakabilmek çok önemli. O yüzden Google Analytics'i okuyabilmek, herhangi bir platformdan aktardığınız datayı formüllerle analiz etmek, bunlar nedir? SUMIF'ler, VLOOKUP'lar, if'ler, bu tarz formüller aslında her gün kullandığınız formüller olacak. O yüzden bu konuda da bilgili olmanız çok önemli. Bir diğer noktada da bu datayı Looker Studio olur ya da Tableau gibi daha advanced veri görselleştirme tool'ları olur. Bu tarz tool'larda karmaşık olmayacak ve data görselleştirme kurallarına uygun bir şekilde karşı tarafa aktarmanız gerekiyor. Bu tarz becerileri kesinlikle kendinize katmaya özen gösterin. Bunları nereden öğrenebilirsiniz? Aslında Google Sheets ya da Excel formüller için birçok YouTube'da video mevcut. Onlara bakabilirsiniz. Google Analytics 4 için yine Google'ın kendi kursu var. Looker Studio bir aslında veri görselleştirme aracı, Google'ın bir ürünü. Ücretsiz bir şekilde siz de orada verilerinizi görselleştirmeye başlayabilirsiniz. Çok kolay bir tool. Ben kendi kendime öğrenmiştim. Siz de birkaç veriyle böyle görselleştirme denemeleri yaparak kullanmaya başlayabilirsiniz. Veri analiziyle ilgili güzel bir LinkedIn'de yazmış olduğum yazı var. Yine web sitemde de var. Onların linklerini açıklamalara bırakıyorum. Onlara da aslında verileri görselleştirirken nelere dikkat etmeniz gerekiyor onları anlatmaya çalışmıştım. Oradan detayları görebilirsiniz. Bu tarz konularda da kendinizi geliştirmeye özen gösterin. Pivot tablolar, regresyon analizleri, forecastler, bunlar çok önemli şeyler ve bunları gerçekten işinizde kullanacaksınız. Dijital pazarlama için bence çok önemli yetenekler. Bu konuda da kendinize yatırım yapabilirsiniz. Üçüncü yetenek ise belki tam olarak yetenek diyemeyiz ama bence sürekli öğrenme ve yeniliklere ayak uydurma diyebilirim. Çünkü dijital pazarlama dünyası sürekli değişiyor, gelişiyor, yeni şeyler çıkıyor. AI'ın da aslında etkisiyle bu değişim daha da ivmelendi ve sürekli bir güncellemeyle karşı karşıyayız. Google algoritmaları güncelleniyor, yeni sosyal medya platformları çıkıyor, yeni kampanya türleri çıkıyor. O yüzden birçok şey değişiyor aslında sürekli. O yüzden de sizin bunları takip edip bunlara ayak uydurmanız gerekiyor. Bunları bilmeniz gerekiyor. Örneğin belki 5 senelik tecrübesi olan daha kıdemli bir dijital pazarlamacı kariyerine ilk başladığında manuel CPC'yi kullanıyordu reklam kampanyalarını optimize etmek için. Ama sonrasında Smart Bidding çıktı. Sonrasında şimdi AI Max çıktı. Aslında sürekli değişiyor. Yani aslında manuel CPC ile yönetmede çok yetkin olan kişinin de kendini geliştirmesi gerekiyor. O yüzden siz yeniliklere ayak uydurarak daha tecrübeli insanların da önüne geçebilirsiniz. Bence bu çok önemli. O yüzden özellikle Google'ın, Meta'nın yaptığı değişiklikleri takip edin. Yine Meta kısmında da eskiden manuel bir şekilde kampanya kurulumu vardı. Ama şimdi Advantage Plus Campaign adı altında bir kampanya türü çıktı. Ve burada birçok şeyi aslında daha otomatik bir şekilde yönetiyorsunuz. O yüzden kampanya türleri, yönetim şekilleri, attribution şekilleri değiştiği için sizin bunları takip etmeniz ve bilmeniz gerekiyor. Eğer siz bir mülakatta bunlardan bahsederseniz, nasıl kullanıldığını ya da bu konuda bir test yaptıysanız ondan bahsederseniz emin olun ki sadece temellerine hakim olan kişinin önüne geçebilirsiniz ya da 5-6 senedir account yöneten kişinin önüne geçebilirsiniz. Bunları bilmek gerçekten size iş kapılarını açacaktır ve daha değerli bir çalışan olacaksınızdır. Emin olun ki.
Bunları nereden takip edebilirsiniz? İlk olarak LinkedIn'den takip edebilirsiniz. Google'ın kendi blogunu takip edebilirsiniz. Search Engine Land ve Search Engine Journal'ın bloglarını takip edebilirsiniz. Yine aşağıya LinkedIn'de benim takip ettiğim bu tarz güncellemeleri paylaşan kişileri de bırakacağım. Onları da takip edebilirsiniz. Yine birçok webinarlar ve summitler de düzenleniyor. Örneğin geçtiğimiz günlerde Google Marketing Live vardı ve birçok aslında güncellemeyi burada açıkladılar. O yüzden Google'ın bu tarz etkinliklerini de izlemeyi es geçmeyin. Online olarak kolay bir şekilde izleyip tüm gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Bunları gerçekten takip ederseniz değerli bir dijital pazarlamacı olabilirsiniz. Gelelim son yeteneğimize. Bu da bence artık günümüz dünyasında daha etkili olan bir şey olarak soft skill dediğimiz, sizin aslında teknik becerilerinizdense biraz daha iletişim kurma, ikna gibi becerilerinizin önemli olduğu alanlar. Tüm teknik bilgi ve becerileriniz bunları aktaramadığınız sürece bir işe yaramaz. O yüzden bu konuda da kendinizi geliştirmeniz faydalı olacaktır. Örneğin müşterinizi veya yöneticinizi ikna etmeniz gerekecek ya da mülakatta karşı tarafı ikna etmeniz gerekecek. Karmaşık verileri daha anlaşılır ve basic bir şekilde karşı tarafa aktarmanız gerekecek. Yaptığınız stratejinin ve optimizasyonun mantıklı olduğunu aktarmanız gerekecek. O yüzden de iletişim becerilerinizin, ikna becerilerinizin kuvvetli olması, iyi bir hikaye anlatıcısı olmanız gerekiyor. Bu alanlarda da kendinizi geliştirmeye özen gösterebilirsiniz. Örneğin yine LinkedIn Learning üzerinden ya da farklı kaynaklardan, Udemy'den sunum becerileri, iletişim becerileri, etkili konuşma üzerine eğitimler alabilirsiniz. Aynı zamanda bence aktif dinleme de çok önemli bir yetenek. Çünkü sadece konuşmak önemli değil, karşı tarafı dinlemek, onu anlamak da benim şu zamana kadarki iş tecrübelerime dayanarak deneyimlediğim en önemli faktörlerden biri. Önemli olan çok konuşmanız değil, karşı tarafı anlamanız, mantıklı bir şekilde cevap vermeniz. O yüzden bence bu tarz soft skill'lerinizi de geliştirmeye özen gösterebilirsiniz. Yine YouTube'da da bununla ilgili birçok kaynak mevcut. YouTube videolarına da bakabilirsiniz. Evet, işte bunlar size en çok kazandıracak 4 dijital pazarlama yeteneği. Nacizane benim önerilerim bunlar. Unutmayın, bu kendinize yaptığınız bir yatırım ve bu yatırımın karşılığında yine siz alacaksınız. O yüzden kendinizi geliştirmekten, kendinize yatırım yapmaktan çekinmeyin. Bu tarz videoları kaçırmamak ve dijital pazarlamada uzmanlaşmak için kanalıma abone olup zil bildirimlerini açmayı unutmayın. Videomu beğenirseniz çok mutlu olurum. Eğer herhangi bir sorunuz varsa da yorumlarda benimle paylaşabilirsiniz. Yine dijital pazarlamanın temellerini daha iyi öğrenmek, bu kariyere adım atmak için neler yapabileceğinizi dinlemek istiyorsanız da dijital pazarlama oynatma listeme bakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bay bay.